Nasıl? Eğlendin mi ben yokken? Ne yapıyormuş o kasıcı arkadaşların?
Bak, kavga etmeye geldiysen gerçekten hiç havamda değilim. Ben sana bir kahve yapayım.
Vallahi ben kavga etmeye gelmedim canım.
Neredeydin? Sen bu saate kadar kimlerle nerede takıldın? Bana önce onun hesabını ver.
Sana hediye aldım. Bak. <laughs> Yamulmuş.
Çocuksun sen ya. Ergen bebek.
Söyledim mi arkadaşlarına evleneceğimizi? Ha?
Evlenecek miydik biz?
Allah Allah.
Ben daha ziyade ayrıldık diye düşünmüştüm. Yani öyle hatırlıyorum.
Bak bu sefer gerçeğini aldım. Tak bakalım. Belki beni ciddiye alırsınız Deniz Hanım. Ha?
Ay. Sen bunu bu saatte nereden buldun?
Bulurum ben.
Aşkım.
Hadi bunu kutlayalım. Ne olur.
Dolapta şampanya vardı.
Bayılırım şampanyaya ben.
Ay salam benim. Senin yapacağın evlenme teklifi bu kadar olur işte.
Ben duşa gireyim.
Hadi gidelim abla.
Of git sen.
Ne oldu?
Yok bir şey. Müdürle konuşacağım ben.
Niye burada bekliyorsun? Odasına git. Müdür çıkmaz ki.
Sen karışacağım mı? Git diyorum hadi.
Sen tuhaf oldun zaten. Hep bağırıyorsun bana. Bir evde sen bağırmıyordun. Şimdi sen de başladın.
Ya geçenki maç neydi öyle? İyi yendik adamları.
Evet abi ya süperdi.
Bir maçta önüne baksana ufaklık.
Ne oluyor ya?
Bakmazsan ne olur? Ne olur?
Niye vurdun çocuğa?
Sen niye vurduğumu biliyorsun.
Ne diyorsun sen be? İçeri manyadım.
Aşıksın sen biliyorum ben. Hiç benimle de oynamıyorsun. Hep onu bekliyorsun. Aptal. Sen de annem gibi olacaksın işte. Cin girdi, şeytan girdi içine. Birdiniz, iki deli oldunuz evde. Silkeleyim de çıksın içindeki şeytan.
Şadiye ne yap? Ah! Şadiye! Ya Şadiye bırak! Şadiye düşeceğiz! Ya bırak beni! Ya bırak!
Oğlum ne yapıyor bunlar?
Ya çekil şuradan! Ya çekil şuradan diyorum sana!
Şunlara bak ya.
Ah!
Kızlar ne yapıyorsunuz?
Ya çekil yoksa öldüreceğim seni!
Ya ne manyak kızlarsınız siz? Ayrıl ya.
Sakın karışma bize!
Hep senin yüzünden oldu zaten. Aptal, pis zengin.
Hatice kız çoğuştur daha önce kız.
Göreceksin şimdi sen nasıl kimin içinden cici kaçıyorum ben. Odaya girelim de.
Anne.
Ne oluyorsunuz be?
Anne ben musluk alacağım. Hoca kadına götürsene beni.
Ya sana baka baka buna doldu olanlar.
Aa, ne muskası kız? Ne yapacağım muskayı?
Var ya bizim okuldaki zengin. Zengin çocuğu seviyor. Ona kendini güzel göstermek için neler yapıyor neler. Ah! Oynamıyor benimle. Konuşmuyor da.
Ay başıma gelen. Narin kız hangi zengin çocuğuymuş bu?
Şadiye bak çok kötü döverim seni. Çocuk falan dinlemeyeceğim. Kıracağım bir taraflarını.
Dur, dur, küçük kızım. Küçük. Anne bizim lisede bir çocuk var. Ona bakıyor bu.
Kız.
Utanmıyor mu kız bu yaşta böyle şeylere? Baban duyarsa ne yaparız ha? Babam bir gelsin seni söyleyeceğim. Görürsün sen gününü.
Öldüreceğim kızım seni. Ah! Ah! Saçım! Saçım! Aptal!
Ay Hatice bırak, ne olacak kızım bunların aşkından? Çocuk bunlar. 3 gün düşünür, dördüncü gün unutur gider.
Babası duyarsa?
Unutmayacağım. Ölünceye kadar seveceğim onu, anladınız mı?
Lan! Kimi seveceksin lan ölünceye kadar ha? Kimmiş ulan o bacak kadar çocukla oynasın? Şerefsiz! Konuşsana lan! Kim lan?
Baba, baba hiç kimse değil baba. Baba hiç kimse değil. Bizim bir hanım öğretmenimiz vardı. Onu diyor ablam.
Sana lan!
Recep, baba!
Kim ulan lan?
Recep, Recep, Recep!
Geç lan içeri. İçeri geç!
Recep, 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 Recep! Şadiye doğru söylüyor, bırak Recep.
Geç içeri, geç. İçeri geç! Gölgesini öldürürüm yemin ederim. Öldürürüm seni!
Dur Recep, dur, doğru söylüyor Şadiye.
Hep sen yaptın bunları böyle.
Özür dilerim.
Şadiye. Şadiye yok. Yaslandı değiliz. Ben buradayım, yok Şadiye. Hey, amma uyumuşum be.
Abi tertemiz eğlendiler. Bir yaramazlık yok. Narin yenge de vakitlice evine gitti. Fırat Kazan desen zaten kendi dalgasında. Taktı ırmağı koluna, bindi arabasına yürüdü abi.
İyi. Kızla barışmışlar demek ki. İnşallah gerisi gelir. Göreceğiz bakalım bundan sonra Hikmet Baba'nın boyunu. Doğru mu söylüyor, yalan mı söylüyor?
Yok abi doğru. Yani affedersin bunlar arabaya binerken böyle birbirlerini zor tutuyorlardı yani. Öpüş, kokuş, cilve, cayır cayır, kıyamet kop.
Tamam lan uzatma. Atıf olayı.
Abi o çocuk kankaları. Yani bir nevi şebek hizmetinden aralarında barındırdıkları bir insan yani. Tehlikesiz, zararsız bir insan yani.
İyi. Bundan sonra biz de normale döneceğiz. Ahbaplık kuracağız böyle. Gidip gelmeler falan başlayacak.
Nasıl yapsak abi?
Kolay. Candan yürüyeceğiz. Hesapta ben resim yaptırmak istiyormuşum. Davet vereceğiz, Can'ı çağıracağız. Can gelince Deniz de gelecek. Deniz gelince Narin de gelecek. Ufak ufak alıştıracağız Ali. Serçe alıştırır gibi. Pat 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 gelecekler. Ondan sonra ilişki başlayacak. Arayacağız, soracağız bayramlarda, seyranlarda. Ondan sonra istediğimiz zaman zart diye arayacağız. Telefon açarız. Deriz ki, Narin Hanım bir haber aldık. Havalar soğumuş. İsterseniz bize gelin, mangalda sucuk yapalım. Ha? Şık olmaz mı? Ne haber kız? Uyandın mı benim sarı kanaryam? Gel, gel.
Galina hemen yiyecek. Piyano dersimiz var.
Yok ya. Sen git önce çocuğun yumurtasını sütünü hazırla. Hadi. Neler öğrendin sen bakalım?
Do, do, mi, mi, do, do, le.
Oy kurban olurum seni verene.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.